Kayseri'de uzun yıllar unutulmayacak bir karşılaşma. Bir yanda ligden düşmek istemeyen Kayserispor, diğer yanda zirveden kopmak istemeyen Trabzonspor. İşte ilk dakikalar Trabzonspor'un bu atağı ofsaytta kesiliyor. Karşılaşmanın hakemi İbrahim Aksoy. Atak Kayserispor'un Serkan'ın vuruşuna top Metin'de kaldı. Atak Trabzonspor'un kale alanının içinden çeviriyor savunma. Daha sonra Orhan vuruyor ve on üçüncü dakikada Trabzonspor tekrar ekranlarınıza gelen bu golle Kayseri deplasmanında bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Ve Kayserispor'un atağı. Kale alanı içinde Uğur'un plasesi. Dakika on dokuz. Trabzonspor'un gol sevinci sadece altı dakika sürüyor. on dokuzuncu dakikada durum bir bir. Ve Trabzonspor'un yeni bir atağı, bu kez topa son vuruş Cemal Ürü'den geliyor. yirmi altıncı dakikada Trabzonspor yeniden üstünlüğü ele geçiriyor. Kayserispor atağı. Bırakmayan isim Erdal. Penaltı beklentisi. Cengizhan. Karar faul. Uzaktan vuruş ve top ağlara gidiyor. kırk beşinci dakika. Uğur'un ikinci takımının ikinci golü. İlk kırk beş dakika Kayserispor iki, Trabzonspor iki skoruyla kapanıyor. Görüntülerimiz ikinci yarıdan, bu pozisyondan yararlanamıyor Uğur. Metin gole izin vermedi. iki ikilik eşitlik devam ediyor. Karşılaşmada gol fazla, gol pozisyonu fazla işte Trabzonspor hata. Rada rakibinin üzerinden aşırtıyor. Hasan Hüseyin'in yaptığı bu hareketin ardından karar faul ve Hasan Hüseyin karşılaşmanın elli ikinci dakikasında kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. Trabzonspor karşısında Kayserispor on kişi kalıyor. Atak ve ceza sahası içinde son dokunuşu yapan Orhan. Dakika elli üç, Trabzonspor yeniden üstünlüğü ele geçiriyor. Kayserispor iki, Trabzonspor üç. Bu golün iki dakika sonrası. Ve Uğur'un kafa vuruşunda savunma. Az önce golü atan Orhan kafa vuruşunu yapıyor ama top kendi ağlarında kalıyor. Uğur'un attığı golle elli beşinci dakikada durum üç üç ve maçta altmış altıncı dakika. Vugrinec ve durum dört üç. Karşılıklı ataklar sürekli olarak devam ediyor. Kayserispor beraberlik şansından yararlanamadı. Vugrinec ve Selahattin. Fark ikiye çıkıyor. beş üç. Vugrinec'i geçen top ikinci yarıda öne giren Selahattin durumu beş üç yapıyor. Ama Kayserispor maçı bırakmıyor ve işte Cengizhan'la fark tekrar bire iniyor. Kayserispor dört, Trabzonspor beş, dakika yetmiş, gol Cengizhan. Direkten dönen top, son vuruş Mkalele, sonuç gelmiyor. Ve Trabzonspor'un altıncı gol arayışları. İşte altıncı gol geliyor. Dakika yetmiş beş, Vugrinec'in attığı golle durum şimdi altı dört. Fark tekrar ikiye çıkıyor. Mkalele'nin pası. seksen dokuzuncu dakika, Hakkı'nın golü ve altı beş.
Tekrar izliyoruz. Metin'in sağından topu ağlara gönderiyor. Maçta başka gol yok. Kayserispor beş, Trabzonspor altı.